Sevgili izleyiciler, hemen sıcak görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. Heybeliada'dan ekranlarınıza geliyor. Heybeliada'da bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Şu anda da yükselen dumanları ekranlarınıza getiriyoruz. Geçtiğimiz yılda yine bir yangın çıkmıştı ve 6 hektarlık alanında küle dönmüş olduğu bilgisini sizlerle paylaşalım. Bugün itibariyle de yine yükselen dumanları maalesef görüyoruz Heybeliada'da. Şimdi o noktada bulunan arkadaşımız Sultan Akten'e gideceğiz. Telefon hattımızda Sultan, merhaba, geçmiş olsun diyerek başlayalım. Ne zaman çıktı yangın?
Teşekkürler. Teşekkürler Yaprak Irka. Yaklaşık 15 dakika önce Heybeliada'daki ormanlık bölgeden başladığı yangın. Aslında Heybeliada'nın kaderi gibi biraz bu yaz yangınları. Geçtiğimiz yıllarda da yaşanmıştı. En büyüklerinden bir tanesi 2020 yılında yaşandı ve hektarlarca ormanımız maalesef Heybeliada'da yanmıştı. Bugün itibariyle de Heybeliada'yı bilenler için bir tarif olsun diye söyleyeyim. Askeriye hazırlık okullarının olduğu tepeye hakim binanın hemen sol tarafında başladı dumanlar. Aslında daha önce de burada bir yangın çıkmıştı ufak çaplı ve orada bir çöplük olduğu ve o çöplükte yangın çıktığı söylenirdi hep ama bu sefer dumanlar oldukça yükseliyor ve yayılıyor. Rüzgar çok yok, o nedenle aslında adalılar biraz umutlu. Hemen onu söyleyelim. Büyükada tarafından Burgazada tarafına doğru dumanların yön aldığını söyleyebiliriz ve alevler de Burgazada cephesinden görünebilecek şekilde aslında yükseliyor. Karşıdan işte Maltepe, Kartal vesaire Anadolu yakasından bakıldığında sadece dumanları görebilmek mümkün. Ancak Burgazada tarafından özellikle Burgazada İndos mevkii tarafından bakıldığında alevleri yakından görmek mümkün. Aslına bakarsanız binalar çok yakın değil bu bölgeye. Sadece askeri lojmanlar yakın, askeri hazırlık okulu ve biraz ilerisinde de aslında Heybeliada Ruhban Okulu var ki tarihi bir bina. Allah korusun oraya gitmesinden endişe ediliyor.
Sultan, şunu da sormak isterim. Sözünü bölüyorum, özür dilerim ama sen işte orada birkaç binanın olduğunu söyledin.
Hı hı.
Evet, insan sirkülasyonunun yoğun olduğu bir nokta mıdır orası?
Evet.
Bir de yoğunluklu bir ormanlık alan mı?
Hayır, hayır. Evet, yoğunluklu bir ormanlık alan. Heybeliada zaten adalar içerisinde en çok ormana sahip adalarımızdan bir tanesi biliyorsunuz. Bu nedenle de aslında her ay, özür diliyorum, her yıl yaz aylarında dumanların yükseldiğine şahit oluyoruz maalesef. Burası Heybeliada'nın ormanlık bölgesi.
Oldukça yoğun ağaç olan bir tepe noktasının yandığını düşünebilirsiniz. Çok fazla yerleşim yok etrafında ama Allah korusun elbette ki rüzgar yön değiştirirse ve Bostancı istikametine doğru bir yön alırsa eğer bu sefer binalara doğru gitmesi söz konusu olur ki bu da Allah korusun ama ormanlık alanın büyük bölümünün yanmasına ve binaların da hasar görmesine sebep olabilir. Ancak şu andaki duruma bakıldığında yerleşim yerlerine değil de daha çok ağaçların sık olduğu ormanlık alana doğru ilerleyen bir hali var rüzgarın yönünden ötürü. Aslına bakarsanız yoğun dumanlar ama küçük alevler görünüyor şu anda. Ben Burgazada tepesinden izliyorum.
Ne kadarlık bir mesafedesin sen?
Ben karşı adadan, Burgazada'dan izliyorum şu anda yangını. En net görülebilen hakim tepelerden bir tanesindeyim. Ve şöyle söyleyeyim, şu an itibariyle Burgazada dahil olmak üzere tüm adalar itfaiyeleri Heybeliada'ya doğru yönlendirilmiş durumda. Birazdan Heybeliada itfaiyesine takviye olarak hem adalardan hem de Maltepe ve Kartal'dan takviye ekipler de gidecek. Umarım ki daha fazla büyümeden söndürülsün. Çünkü dumanlar askeriye hazırlık okullarının olduğu binaya doğru oldukça yayılmaya başladı. Rüzgarın da o tarafa doğru yön bulmasıyla maalesef Burgazada yönüne doğru ilerlediğini söyleyebiliriz. Burgazada'nın itfaiyesinin bulunduğu İndos mevki yönüne doğru bir yol alış var yangının seyrinde, bunu söyleyebilmek mümkün. Umalım ki daha fazla büyümesin.
Şimdi Sultan sana döneceğim ama hemen ekranlarda da sen de izliyorsundur. İki farklı görüntü var. Bir tanesi aslında ilk görüntüleri sen haber merkezimize ilettin.
Hı hı. Evet.
Diğer görüntüde de canlı olarak ekranlara geliyor. Hemen senin isminin bulunduğu görüntü. Orada Anadolu yakasından geçilen canlı görüntüler olduğunu söyleyelim.
Hı hı.
Dumanların yoğunluklu bir şekilde devam ettiği bilgisini paylaşalım sevgili izleyicilerimize. Az önce sen aktardın. Çok yakın noktalardan, daha doğrusu belediyelerden itfaiye ekiplerinin o noktaya yönlendirildiği bilgisini paylaştın. Şu anda iki farklı görüntü var.
Hı hı.
İki farklı açıdan sevgili izleyiciler. İlk görüntüler ki bu görüntüler onlar arkadaşımız Sultan Akten tarafından haber merkezimize ulaştırıldı. Hemen karşısındaki adadan, aslında çok yakın bir noktadan o da bizlerle paylaştı. Dumanların, yangının ne zaman çıktığına ilişkin bilgileri aktardı. Zannederim artık 20-25 dakika oldu orada alevlerin yükselmesi. Ama bu arada müdahalenin sürdüğünü de söyleyelim. Evet, yerleşim yerlerine doğru yayılmıyor dedin Sultan.
Yaprak Hırka, son bir gelişme söyleyeyim.
Şu anda da aynı durumda mı? Bir de birkaç böyle küçük alev, tabii ki o biz şu anda çok uzak bir nokta olduğu için onları küçük olarak görüyoruz ama sen daha yakınsın. Neler aktarmak istersin?
Şu anda güzel bir haber verelim sevgili seyircilerimize. An itibariyle itfaiye helikopterleri havadan müdahaleye de başladılar.
Bu da aslına bakarsanız çok daha fazla suyun net olarak yangın bölgesine aktarılması demek olduğu için orman yangınlarında çok daha etkili sonuç veriyor. Ve o helikopterin gelmesiyle kısa zamanda bu dumanlar ve alevler kontrol altına alınabilir Yaprak Ülke. Çünkü az önce de söyledim, şu an itibariyle rüzgarın yönü, bu bir şans, adalar için bir şans, rüzgarın yönü yerleşim yerlerine doğru değil, ormanlık alana doğru ve böyleyken durum eğer itfaiyelerin müdahalesiyle kısa sürede söndürülürse Heybeliada bir kez daha kurtulmuş olacak. Heybeliada'yı yakından bilenler çok net anlayacak neyi söylemek istediğimi. Her yıl bir köşesi yakılır Heybeliada'nın ve en uç kısmından başlayın şu anda Ruhban Okulu'nun olduğu noktaya kadar bölüm bölüm keldir aslında, böyle amiyane tabiriyle Heybeliada'nın maalesef ki bir tepesi daha biraz kelleşecek gibi görünüyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Sultan, aktarmış olduğum bilgiler için. Müdahalenin başladığını söyledin helikopterlerle birlikte. Bu sevindirici bir haberdi. Umarız en kısa sürede çıkan yangın söndürülür. Az önce arkadaşımız Sultan Akten de bizlerle paylaştı sevgili izleyiciler. İstanbul'da, İstanbul adalarının en yoğun ormanlık alana sahip olduğu bir ada Heybeliada. Her sene yangınlar çıkar dedi arkadaşımız ve şunu da söyledi, aslında bakıldığında yangınların meydana geldiği noktalar çok da net anlaşılır dedi. Çünkü orada bitki örtüsünün tamamen yok olduğu, öbek öbek açıklıkların olduğunu bizlerle paylaştı. Şunu da hemen ifade edelim. Geçtiğimiz yılda 12 Temmuz tarihinde bir yangın çıkmıştı Heybeliada'da. Orada da 6 hektarlık alanın, ormanlık alanın küle döndüğü bilgisini biz yine sizlerle paylaşmıştık. İşte neredeyse üzerinden bir yıl geçti ve yine aynı noktada bir yangın haberini daha paylaşıyoruz. Umarız en kısa sürede söndürülür. Bunu hemen ifade edelim. Ama helikopterlerin o noktaya geldiğini, söndürme çalışmalarının başladığını az önce arkadaşımız da aktardı. Belediyelerden de yine itfaiye ekiplerinin adaya yönlendirildiği bilgisini sizlere aktaralım sevgili izleyiciler. Ve yaklaşık galiba 25-30 dakika oldu artık ilk çıkış saatinden itibaren ama şu anda da helikopterleri görüyorsunuz. İşte dumanların hemen üzerinde havalanmış bir şekilde ve yangının, o alevlerin yükseldiği noktalara su boşaltıyor helikopterlerde. En kısa sürede söndürülmesi dileğiyle diyoruz bu yangının da.